Ümmeti Muhammed'e mahsus olmak üzere Ramazan geceleri karı koca ilişkisine müsaade ediliyor. Yine Ümmeti Muhammed'e mahsus olmak üzere Ramazan geceleri tan yeri ağarıncaya kadar yemeye içmeye müsaade ediliyor. Şimdi tan yerinin ağarması ne demektir? Yani doğu ufkunda aydınlığın ortaya çıkması. Geçen sene en az kırk dakika diyorduk, bu sene yetmiş dakikayı buldu değil mi? Hatta yetmiş dakikayı geçiyor. Peki bu değişiklik nereden oldu? Bu değişiklik şuradan oldu. Seher vaktini keşfetmiş olduk bu, bu dönemde. Biz seher vakti diye bir vakti hep biliriz. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala seherlerde istiğfar eden, bağışlanma dileğinde bulunan müminleri hep metheder. Ama seher vakti ne zaman başlar, ne zaman biter sorusunun benim kafamda bir cevabı yoktu. Bu araştırmaları yapınca şu ortaya çıktı. Tabi Allahü Teala وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا buyuruyor. Bizim yolumuzda gayret gösterenleri mutlaka yollarımıza yönlendiririz buyuruyor. İşte yıllardır durmadan çalışınca Cenab-ı Hak da onu lütfetti. İlgili ayetler, ilgili hadisler çok net bir şekilde seher vaktini ortaya çıkardı. Seher vakti doğu ufkuna ilk ışıkların gelmeye başladığı vakit. Arapçada seher, gündüzün ışıklarıyla gecenin karanlıklarının karışmaya başladığı, gündüzden işaretlerin ortaya çıkmaya başladığı zaman dilimi için kullanılıyor. Ufukta ilk aydınlanmayı pek anlayamıyorsunuz. Çok yukarılarda başlıyor. Sonra yavaş yavaş aşağıya iniyor. Sonra şöyle bakıyorsunuz bir dağ gibi bir kubbe oluşmuş. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkan büyük bir ışık kubbesi. O seher vakti. Ve sahur vakti. Seherle sahur aynı. Tabiatın ilk uyanmaya başladığı vakit. Ve subhi izâ teneffes. Sabahın nefs, nefeslenmeye başladığı vakit. İlk soluklanmaya başladığı vakit.